Eylül bin dokuz yüz doksan sekizde Türkiye, Milli Güvenlik Kurulu toplantısında Suriye'yi, Öcalan'ı sınır dışı etmeye zorlama kararı aldı. on altı Eylül'de Kara Kuvvetleri Komutanı Atilla Ateş, sınır yakınlarında Suriye'ye yönelik bir açıklama yaptı. Meclis açılışında konuşan Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel de, Suriye'nin teröre destek vermeye devam etmesi halinde karşılık verileceğini söyledi. Bu uyarı, Türk askerlerinin Suriye sınıra yakın bölgelerde konuşlandırılması ile desteklendi. üç Ekim'de Mısır Devlet Başkanı Hüsnü Mübarek Ankara'ya gelerek arabuluculuk temasları yaptı. Ancak hükümet Öcalan'ın sınır dışı edilmesi konusunda kararlılığını yineledi. Baskıya dayanamayan Suriye hükümeti önce sınıra yakın P K K kamplarını kapattı, ardından Öcalan'ı ülkeden sınır dışı etti. Öcalan'ın Suriye'den sınır dışı edilmesini protesto etmek amacıyla dokuz Ekim ve on iki Aralık bin dokuz yüz doksan sekiz tarihleri arasında Türkiye genelinde kırk dört P K K hükümlüsü kendini yakmış, bunların on biri ölmüştür. Türkiye dışında ise on altı kişi kendisini protesto amacıyla yakmıştır. dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan sekizde Suriye'ye ait bir uçak, Öcalan ve P K K'nın Yunanistan temsilcisi Ayfer Kaya'yı Yunanistan'a götürdü. İltica talebi kabul edilmeyen ve ülkeyi üç saat içinde terk etmesi söylenen Öcalan, özel vetle Moskova'ya geçti. Öcalan'ın dört Kasım'da Rusya'ya yaptığı iltica talebi Rusya parlamentosunun alt kanadı Duma tarafından kabul edildi. Ancak Rusya hükümeti Öcalan'ın ülkeden ayrılmasını istedi. on iki Kasım'da İtalyan Komünist Yeniden Kuruluş Partisi'nin bir üyesi Moskova'ya gelerek Öcalan'la buluştu ve onu Roma'ya götürdü. Roma'ya sahte pasaportla varan Öcalan tutuklandı. Bu sırada İnsan Hakları İzleme Örgütü dönemin İtalya Başbakanı Massimo D'Alema'ya bir mektup gönderdi. Bu mektupta, on dört yıllık Türkiye P K çatışması sırasında yaptığı suistimal ve istismarlar nedeniyle Öcalan hakkında İtalyan mahkemelerince kovuşturma açılması istendi. Türkiye'de Öcalan'ın iadesini istedi, ancak İtalya kabul etmedi. İtalyan hükümeti, Öcalan'ı Almanya'ya göndermek için çaba sarf etti. Bu esnada P K K Batı Avrupa'da şiddet içeren eylemler düzenliyor, Türkiye'de ise İtalyan ürün ve hizmetlerine karşı gayri resmi bir boykot gerçekleşiyordu. Bu şartlar altında Almanya Öcalan'ı İtalya'dan istemeyerek sorunun dışında kalmayı tercih etti. Bu esnada İtalyan mahkemeleri Öcalan'ı serbest bırakmış, Öcalan Roma dışında bir villaya yerleşmişti. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün Avrupa ve Orta Asya Direktörü Holly Cartner, İtalya'nın Öcalan'ı serbest bırakmasının şok edici bir haksızlık olduğunu söylemiş. Öcalan'ın derhal İtalya'da veya özgür ve adil yargılanabileceğinden emin olunabileceği başka bir ülkede, masum sivillerin ahlaksızca öldürülmesinden sorumlu tutulup yargılanması gerektiğini ifade etmiştir. Bu esnada Yunanistan hükümetinden bir grup, Öcalan'ı Afrika'da bir yere gönderme konusunda girişim başlattı. otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuzda Öcalan bir kez daha uçakla Yunanistan'a geçti. Buradan, Savvas Kalenteridis adındaki Yunan Ulusal İstihbarat Teşkilatı, E E P, mensubunun refakatiyle iki Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda Nairobi'ye götürüldü ve Yunanistan'ın Kenya Büyükelçiliğine geçici olarak yerleştirildi. Buradayken Yunanistan'a siyasi sığınma talebinde bulunsa da bu talebine bir cevap alamadı. Bu sırada dönemin E E P Başkanı Haralambos Stavrakakis, Kalenteridis'i arayıp Öcalan'ı büyükelçilikten kovmasını istedi. Fakat Kalenteridis kendine verilen bu emri reddetmiştir.
Stavrakakis, Kalenteridis'i birkaç kez daha aramış, gerekirse Öcalan'ı zorla büyükelçilikten çıkarmasını talep etti. Bunu kabul etmeyen Kalenteridis'i, bir süre sonra başka bir yetkili arayarak, odada üç Yunan bakan ile beraber olduğunu, Öcalan'ı derhal büyükelçilikten çıkarmasını, aksi takdirde üç bakan dahil kendisinin kariyerinin de tehlikede olduğunu ifade etti. Kalenteridis'ten yine olumsuz yanıt gelmesinin ardından dört E Y P mensubu on dört Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda Kenya'ya yollandı. Ertesi gün Yunan Büyükelçi Öcalan'a, seçtiği bir konuma gitmekte serbest olduğunu ve Hollanda'nın onu kabul etmeye hazır olduğunu söyledi. Öcalan, on beş Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda siyasi sığınma talebinde bulunduğu Hollanda'ya gitmek üzere Lazaros Mavros adına düzenlenmiş bir Kıbrıs Cumhuriyeti pasaportuyla Kenyalı yetkililerin gözetiminde Büyükelçilikten ayrılıp Nairobi Havalimanı'na götürüldü. Havalimanına vardığında Türkiye'den iş adamı Cavit Çağlar'a ait özel uçakla gelen Engin Alan'ın komutasındaki özel kuvvetler tarafından derdest edilerek Türkiye'ye götürüldü. İstanbul Atatürk Havalimanı'nda yakıt ikmali yapılan uçak, ardından Bandırma'daki askeri üsse uçtu. Buradan Bursa açıklarındaki deniz kuvvetlerine ait bir hücumbota getirildi ve İmralı'daki özel hapishaneye konuldu. Uçaktaki bir devlet görevlisi kendisini, Abdullah Öcalan, memlekete hoş geldin sözleriyle karşıladı. Öcalan'ın bu söze karşılık olarak ilk sözleri, ben ülkemi severim. Annem de Türktü. Bir hizmet imkanım olursa yaparım. Onun dışında bana bir şey söylemeyin. Hizmet gerekirse yaparım. Türkiye'ye dönünce hizmet edeceğim. Fırsat verirseniz, hizmet ederim, şeklinde olmuştu. Türkiye, Öcalan'ın yakalandığını on altı Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda Başbakan Bülent Ecevit'in yaptığı basın açıklamasıyla öğrendi.